Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yeni bir LOL bebek dergisi aldık. İki tane <laughs> LOL bebek var kapağında. Arkasında şu şekilde bir sürü LOL bebek sticker'ı var arkadaşlar. Kapağında da sayısı yazıyor sticker'ların. Bir yerde yazıyordu. Havalı tasarımlar yap yazıyor burada. Burada kanka testi varmış. Bir de başka sticker'ın sayısı da yazıyordu arkadaşlar ama şimdi bulamadım. Takı kutusu tasarla varmış. Süper Şirin faaliyetleri var arkadaşlar. Faaliyet etkinlik demek. Hemen arkadaşlar dergiyi açıyorum. Evet arkadaşlar, dergimizi açtık. Şimdi hemen içinden ilk önce şu kartı alıyorum. Wow, böyle bir kart çıktı arkadaşlar. Tam 3 tane lol bebek var. Bu lol bebeklerin adlarına daha sonra dergiden bakarız arkadaşlar. Evet, şimdi hemen şu kartımızı da alıyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle bir kartmış arkadaşlar. Bakın böyle elini sallıyor. Bu kartı istersek boyayabiliriz de. Bunu da koyuyorum hemen kenara. Bir tane bir şey daha var şurada. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle bir şey çıktı. Onun altı olabilir mi diye bakacağım. Aa, burada altı varmış. Hemen şunları birleştiriyorum, takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen altını taktım. Oo, yine düştü, bir daha takacağım. Şu şekilde takıyorum hemen. Hemen. <laughs> Hemen takamıyordum. Deniyorum, deniyorum, deniyorum. Şu şekilde girmiyor arkadaşlar. Girdi. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle koyabiliyoruz dedim. Ama <laughs> daha lafımı bitiremeden arkadaşlar. Düştü. Evet arkadaşlar. Bunlar çıktı. Bakın LOL bebeğimin saçları pembe, sarı ve yeşil arkadaşlar. Kıyafeti ve ayakkabıları şu şekilde. Bunlar da kartlar arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Şu şekilde aslında dergimiz var burada. Ama paketi burada olduğu için ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Öf, çıkmıyor dergi. Çok iyi sabitlemişler arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Hop, aldım. Evet arkadaşlar, iki tane lol bebek var. Saçları simli. Başka simli olan bir de kıyafetleri şu şekilde simli arkadaşlar. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, bir de stickerlarımızda şu lol bebek. Hemen burada arkadaşlar. Onun hatı da şu şekilde imiş. Evet arkadaşlar. Hemen dergimin içini gösteriyorum. Wow, burada 3 lol bebek daha var arkadaşlar. Burada etkinliklerimiz var arkadaşlar. Etkinlikleri bir sonraki videomda yapacağım. Şöyle hemen bir derginin içini gösteriyorum ama ilk önce size. Bayağı da etkinlik varmış. Evet, burada gitar var. Evet arkadaşlar. Şu şekildeler. Ay, yap yap bitmedi. Bu lol bebeğin devamını yapacağım galiba. Adı şu galiba. Fake gibi <laughs> okuyamadım arkadaşlar İngilizce yazdığı için. Bu da kitabımızın arkası arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Dergimi gösterdim. Şimdi arkadaşlar paketi alıyorum. İçinden çıkartıyorum. Stickerlar. Evet arkadaşlar, stickerlarımız şu şekilde. Bu çok güzelmiş. Bakın burada boynuzlu at var. Köpek gözlük takmış. Çok komik. Burada da lol bebek emojilerimiz var. Şurada çok garip bir pes var arkadaşlar. Hemen stickerları da koyuyorum. Ve bu garip şeye açıyorum. Evet arkadaşlar. Şurada bebişlerini çantanda taşı, her yere götür diyor. Yani arkadaşlar bana çıkanları, yani şunları, şu bebişlerimi arkadaşlar şunu kesip içine koyacağım arkadaşlar. O şekilde taşıyabilecekmişim. Burada da çok şirin yaz demiş bize bir lol bebek. Burada da hav demiş.
Şöyle yazıyor yani tam olarak. Hav yani miyav yazmış arkadaşlar. Mini mini karton çanta diyor. Süper hediyeleri kaçırma diyor arkadaşlar. Arkası da şu şekilde. Aslında arka tarafını gösterdim size ben şu anda. Burası da ön tarafı. Bakın şuraya iki tane bebek çizmişler. İstersek boyayabiliriz. Çanta örtüsü. Bakın burada çantanın örtüsüymüş. <laughs> Neresini örteceğimi anlayamadım ama bir büyüğünden parçaları kesmesini iste diyor arkadaşlar. Makas. Dikkat etmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Önce çantandaki beyaz resimleri istediğin gibi boya, tasarımı renklendir, işaretli çizgilerden dikkatlice kesip sayfadan çıkar. Düz çizgilerden içe doğru katla. Burada da adımlar. Dördüncü adımı göremiyorum. Hemen dördüncü adımda söylüyorum. İşaretli yerlerden yapıştır diyor arkadaşlar. Burada da gerekenler yapışkanlı bant ya da yapıştırıcı ve yuvarlak uçlu makas diyor. Mini karton çantana bebişlerini doldur. Her yere yanında götür demiş. Mini mini karton çanta yazıyor yine. Süper hediyeleri çıkarma diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi onu da okuduk. Evet. Hemen arkadaşlar dergimden çıkanları gösteriyorum. Bunlar çıktı dergiden arkadaşlar. Bu da dergimiz. Dergimizdeki etkinlikleri, buradaki etkinlikleri gördüğünüz arkadaşlar başka bir videomda yapacağım. Şimdilik bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Sağlıklı ve mutlu kalın. Bay bay.